Ya ben ne yapayım sana? Git diyorum şuna 41 tane Yasin oku diyorum. Bak kurtulacaksın. Böyle bakıyor. Ben başka bir şey bekliyordum der gibi. E ne yapacağım? Okus pokus mu yapacağım canım sana ben? Allah Allah! Hocaya gelmiş sanki bende yaratmak var. Tövbe ya Rabbi. Ben senden beter acizim. Kel ilaç bulsa başına sürer. Hastayım. Ben senden hastayım. Adam geliyor. Efendi Hazretleri. Bizim efendi mübarek. Efendi Hazretleri ne var? Bir derdim var da onu anlatacağım. Dedi sen ne mutlu senin bir derdin var. Benim bin derdim var. <laughs> Adam da şaşırıyor ne diyeceğini gidiyor yani. E şimdi ne olacak yani? Hoca ne yapsın? O bekliyor hemen bir nuska yazsın benim işimi bitirsin. E anladık ama şimdi sen de biraz emek edeceksin. Ömer Efendi vardı. Yavuz Selim İmam eski. Kadın geldi. Hoca efendi ne var? Kocam beni hiç sevmiyor dedi. Bir nuska yaz da beni sevsin. <laughs> E şimdi bu hoca ne yapacak sana yani? Baktı baktı karıya dedik. Sen de o kadar çirkinsin ki dedi. Sana nuska da fayda etmez. Yani hoca da şakacıydı ama mübarek kadın, kocam beni sevsin de nuska olur mu? Allah'a zikret, ibadet et, hacet namazı kıl. Allah çirkini de güzel gösterir. Gösterir mi? Ya Allah'ın elinden gelir, benim elimden gelmez ki ya. Bakarsın bir adam, yakışıklı adam bir çirkin karıya tutulmuş. Oluyor mu öyle? Aşık olmuş onun peşine. Allah Allah. Diyorsun ki bu da bunu nereden sevmiş? Hani Leyla Mecnun hikayesindeki Leyla nasılmış biliyor musun? Kuru kara bir karıymış. Mecnun da öldü da, öldü kavuşamadan öldü meşhur.